Tekno Gen kanalından herkese selam dostlar. Ben Mami. Bugün sizlerle internette canınız sıkıldığında ister telefonunuzdan ister bilgisayarınızdan, hani böyle kiminizin hoşuna gitmeyecek ama kiminizin de çok eğlendirecek bir siteyle karşınızda olacağım. Şimdi öncelikle Google'a girdiğimizde ben de daha önce kopyalamıştım. Frames, yani şuradaki şey yazıyorsunuz. Aşağı linke bırakacağım. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın olaya bakın. 3D Driving Simulator on Google Maps diyor. Google haritasını biliyorsunuz, daha önce kullanmayan yoktur navigasyon ve diğer şeyler için. Start'a tıkladığımızda sitede şimdi bir sayfa açılacak, gördüğünüz gibi burada arabamız, direksiyonumuz, bu tamamen 2D, 3D değil. Bakın burada lokasyonlar var. İşte Tokyo, Suzuka, her yere koymamışlar tabi, Türkiye falan yok. Mesela London var, otoban var. Mesela otobanı aldık. Bakın şurada otoban değil. Şimdi başlıyorum sürmeye. Tabi bunda bakın beyaz araba biziz şu anda. Bakın şöyle arabalara çarpamıyoruz tabi ama en azından harita üzerinde sürebiliyoruz. Gerçekten bu yani ben çok beğendim. Las Vegas mesela. Şu an Las Vegas'tayız. GTA Vice City oynayanlar buraları bilirler az çok. <laughs> Gördüğünüz gibi bu şekilde arabanızla istediğiniz yere fren yapıyorum. Bak drift attık mesela. Ondan sonra nereye gidelim? Londra'ya gidelim. Bakın Londra bir ayrı güzel, böyle ağaçlıklar, ormanlıklar falan. Bayağı beğendim. Bakın yakınlaştırdım. Biraz daha yakın. En fazla bu kadar yakınlaşıyor. Gördüğünüz gibi. Uzaklaştırmada da en fazla bu kadar. Bu kadar. Bayağı uzaklaşıyor. Bak bak bak. Oha! Bir dakika bir dakika. Bakın uzaklaştırmayı ben de şimdi videoda öğrendim. Ve gerçekten bizi Londra'ya götürmüş tahminim bu. Evet, İngiltere. Peki Türkiye alamıyor muyuz bunu? Türkiye'ye alamıyoruz arkadaşlar. Deniyorum şu an ama alamıyoruz. Neyse biz yakınlaşalım bir tekrardan. Tekrardan bir sürelim. Bu siteyi göstermek istedim size. Kiminizin Instagram'da görüp de ulaşamadığı sitelerden olabilir bu. Ben de Instagram'da gördüm ve siteyi sonunda buldum. Evet. Bir tık daha uzaklaştıralım. Evet. Londra'nın sokakları. Ondan sonra ne diyor? Tokyo. Tokyo Metropolitan galiba bir köprü burası. Bakın köprüde yani tamamen bence gerçekçi bir oyun. Yani tabii 2D bir oyun bu. 3D olsa 3D yazıyor ama yukarıda. Yani 2D bu oyun. Ama ben gayet güzel beğendim yani. Tabii şimdi diyeceksiniz bunu ben bunu oynamam bilmem ne falan ama yani yine de güzel olduğu için göstermek istedim. Bakın denizin üzerinden gidebiliyorsunuz yani.
Bakın şu anda buradayız. Orada gözükmüyor tabii ama yakınlaştıkça bakın. Şuradaki beyaz noktayı görebilenlerin gözleri gerçekten çok iyi görüyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bilmiyorum, site çoğunuza saçma gelebilir ama ben beğendim. Bu arada kanalımız yeni, kanalımızın daha çok büyümesi için kanalımıza abone olmayı, videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hepinizi seviyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz siteler gelecek, bu tarz güzel siteler ya da bilgilendirici videolar. Siz de ne tarz videolar çekmemi istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.